Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Polat. Bu videoda on birinci sınıf soru bankamızın yetmiş beş ve yetmiş altıncı sayfalarındaki analitik düzlem test biri çözeceğiz. Birinci sorumuzda A noktası ve B noktası reel sayı doğrusu üzerinde olduğuna göre A B uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar reel sayı doğrusu dediğimiz bildiğimiz sayı doğrusu. Bu sayı doğrusu üzerinde A ve B noktalarının koordinatları verilmiş. A noktası eksi üç, B noktası yedi noktası. A B uzunluğu sorulmuş burada bakın. A B mutlak değer gösterimi A B uzunluğu demek. Eksi üç ile yedi arasındaki uzunluk sorulmuş. Bu tür noktalar arasında uzunluk hesaplanırken sağdakinden soldakini çıkartmak bu uzunluğu bulmak için yeterlidir. Eksi eksiden artı olacağından yedi artı üç eşittir on olacak. Doğru cevap D şıkkı olmalı. İkinci soruda verilen A noktası analitik düzlemde ikinci bölgededir. Buna göre M hangi aralıkta değer alır? Arkadaşlar ikinci bölgede koordinat sisteminin ikinci bölgesinde x'ler eksi, y'ler artılı değerler alır. Öyleyse m eksi iki negatif, m artı bir pozitif olacak. Şimdi m eksi iki sıfırdan küçükse ikiyi diğer tarafa attığımızda m ikiden küçük olmalı. Aynı şekilde m artı bir pozitif olduğu için sıfırdan büyük. Buradan m büyüktür eksi bir. Şimdi ikisini kesişim kümesine alacak olursak m değeri eksi birden büyük ve ikiden küçük olduğu için eksi bir iki aralığı olmalı. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soruda analitik düzlemde aynı bölgede A ve B noktaları verilmiş. A'nın alabileceği değerler toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A noktasının ordinatına dikkat ederseniz beş, yani pozitif. Aynı bölgede olduğuna göre B'nin ordinatı da pozitif olmalı. Böylece A artı üçün sıfırdan büyük olduğunu bulduk. Buradan üçü diğer tarafa attığımızda A büyüktür eksi üç olacak. Diğer taraftan B noktasının apsisi negatif. O zaman A noktası da negatif olmalı apsis değeri. O halde A eksi dört sıfırdan küçük. Buradan A küçüktür dört olduğunu buluruz. Şimdi A değeri eksi üçten büyük ve dörtten küçük olduğuna göre dört ile eksi üç aralığında olmalı. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Ee, burada arkadaşlar A değeri eksi üç ile dört aralığında tam sayı değeri olarak eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç değerlerini alır. Bunların toplamları sorulmuş. ikiler, birler e, sıfırlayacak. Sıfırın zaten toplamaya etkisi yok. Doğru cevabımız D şıkkı üç olmalı.
Dördüncü soruda yukarıda birim kareli kağıt üzerinde A, B, C noktaları gösterilmiştir. A noktasının apsisi iki, B noktasının ordinatı eksi iki olduğuna göre C noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi burada şunu düşünebiliriz sevgili arkadaşlar. A noktasının apsisi eğer iki ise o zaman e, y ekseninin iki birim sağında kalmalı. Yani y ekseni şurada olması lazım ki bunun iki birim sağında e, A noktası apsis değeri olarak iki birim alabilsin. Bakın şurası bir, bir de buradan var iki değeri olabilsin. Diğer taraftan B noktasının ordinatını eksi iki olarak vermiş. Demek ki eksi iki olabilmesi için y x ekseninin B noktası x ekseninin iki birim altında kalmış olması lazım. E, o zaman x eksenini B'nin iki birim üstüne doğru çizeceğiz. O da bakın şuralarda bir değer almış olacak. Bu da x ekseni olacak. Gerçekten de saydığımızda B'nin ordinatının eksi iki olduğunu görebiliyoruz. Öyleyse orijin noktasının burası olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bizden C noktasının koordinatları istenmiş. C noktası bir, iki, üç birim solda, bir birim yukarıda. Öyleyse eksi üçe artı bir noktası olması lazım. Bunun koordinatlar toplamı sorulmuş. Eksi üç ile birin toplamı eksi iki olur. Doğru cevap B şıkkı. Beşinci soruda aşağıdaki dik koordinat düzleminde A O B C dikdörtgeni verilmiştir. Bu dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A noktası eksi dörde üç noktası olduğuna göre A noktasından tabana bir dikme çizersem eğer bunun apsisi eksi dört olduğu için şu noktaya bir H noktası dersem O H dört birim, H ve A arası da üç birim olacak. üç, dört, beş üçgeninden dikdörtgenin kısa kenarı beş birim olduğu görülür. Diğer taraftan aynı şekilde B noktasından x eksenine bir dikme çizelim. Burada da yine bir doksan derece. Şurada B noktası on ikiye beş verildiği için apsis değeri on iki, ordinatına da beş koyarsak hipotenüsünün on üç olduğunu söyleyebiliriz. Dikdörtgenin dik kenarları beş ve on üç olduğundan alanı beş çarpı on üç eşittir altmış beş birim kare olur. Altıncı soruda reel sayı doğrusu üzerinde A ve B noktaları arasındaki uzaklık beş birimdir. K'nın değerleri toplamının kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar A noktası üç K, B noktası iki K artı bir. İki nokta arasındaki uzaklığı sağdaki noktadan soldakini çıkararak direkt olarak bulabiliriz. Ya da hangisinin daha büyük olduğunu ya da hangisinin daha sağda kaldığını bilmiyorsak bu ikisinin farkını alıp mutlak değerce yazabiliriz. Mesela burada üç K'dan iki K artı biri çıkarırım. Hangisinin büyük olduğunu bilmediğim için mutlak değere alır ve bunu beşe eşitlerim. Zaten K'nın değerler toplamı derken de aslında iki farklı ihtimal olduğunu söylemeye çalışmış. Eksiği parantez içine dağıtalım. üç K eksi iki K eksi bir. Bunu da düzenlersek üç K eksi iki K'dan bir K eksi bir eşittir beş olacak. Şimdi bunun sonucunun beş olabilmesi için mutlak değerin içinin ya beş ya da eksi beş olması gerekir. beş olması için K yerine altı, eksi beş olması için de K'nın yerine eksi dört gelir. K'nın alabileceği değerler altı ve eksi dört olmak üzere bu ikisinin toplamı iki olur. Doğru cevap B şıkkı.
Yedinci soruda aşağıda birim kareli kağıt üzerinde A, B, C, D noktaları gösterilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar birincisinde A B'nin B C'ye eşit olduğu söylenmiş. A B uzunluğuyla B C uzunluğu. Bakalım şöyle A B'yi çizelim. Bir de B C'yi çizelim. Şimdi B C uzunluğunu direkt olarak kareli kağıdın çizgileri üzerinde olduğu için sayarak bulabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş birim oldu B C uzunluğu. A B ise tam kareli kağıdın e, kenarları üzerinde kalmadığı için bir dik üçgene tamamlayarak hesaplanabilir sevgili arkadaşlar. Şurası dik kenarlardan biri olsun, diğeri de bu olsun. O zaman bu dik üçgende dik kenarlardan biri üç birim, diğerinde sayarsak dört birim. üç, dört, beş üçgeninden hipotenüs beş birim olur. Böylece A B uzunluğuyla B C uzunluğunun eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu doğru olacak. İkinci öncülümüze bakalım. C noktasının koordinatları üçe eksi dört olursa D noktasının koordinatları toplamı sıfır olur demiş. Şimdi C noktasının üçe eksi dört olması için bir kere C noktası y ekseninin üç birim sağında kalmalı. Yani dolayısıyla y ekseni üç birim solda kalacak C'ye göre. Şurada kalmalı bakın. Hemen onu çizelim. Şurası bizim y eksenimiz olmalı eğer C noktası doğruysa. Aynı şekilde ordinatı eksi dört ise x ekseninin dört birim altında kalması gerektiği için bir, iki, üç, dört birim yukarıya x eksenini çizeceğiz. Şurası x ekseni olur bu durumda. Ee, o halde D noktasının koordinatlar toplamı sıfır olur mu? Bakalım D noktası x ekseninin bir birim sağında ve bir birim altında. Y ekseninin bir sağında, x'in bir altında. Yani D noktasının koordinatları bire eksi bir olur. E, öyleyse koordinatlar toplamı bir ile eksi birin toplamından sıfır yapar. İkinci öncülümüz de doğru. Hemen şunları bir silip biraz ifadeyi kolaylaştıralım. Görmeyi kolaylaştıralım. Üçüncü öncüle bakalım arkadaşlar. A, D ve B noktaları doğrusal verilmiş. Bakalım doğrusal mı? Şimdi A'dan D'ye ve D'den B'ye şöyle bir birleştirme yaparsak e zaten bu çizgiden bile doğrusal olmadığı görülüyor ama garanti altına almak için eğimden yararlanabilirsiniz. A ve D noktaları arasında dikey uzunluk bir birimken yatay uzunluk iki birim. Yani bu A D doğrusunun eğimi bir bölü iki. B ve D arasındaki eğime baktığımız zaman ise yüksekliğin iki, yatayında iki olduğunu görüyorum. iki bölü ikiden bunun eğimi bir. Eğimler birbirinden farklı olduğu için bunlar doğrusal olamaz. Üçüncü öncülümüz yanlış. bir ve iki doğru. Cevabımız da bu nedenle D şıkkı olacak. Sekizinci soruda A ve B noktaları verilmiş. A B doğru parçasının orta noktasının koordinatları sorulmuş. Arkadaşlar orta nokta koordinatını hesaplarken verilen noktaların apsisler toplamının yarısı ve ordinatlar toplamının yarısı alınır. bir ile eksi yediyi topla ikiye böl. Bu bize orta noktanın apsisini verecek. Aynı şekilde sekiz ile eksi dördü topla ikiye böl. Bu da bize orta noktanın ordinatını verecek. bir eksi yedi eksi altı ikiye bölersek eksi üç. sekiz eksi dört toplanırsa dört, ikiye bölersek iki.
Eksi üçe iki, doğru cevap A şıkkı olmalı. Dokuzuncu soruda A ve B noktaları verilmiş. A B uzunluğu yirmi beş birim olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar iki nokta arası uzaklık hesaplanırken bunların apsisler farkı alınır ve bunun karesi hesaplanır. dokuz ile eksi altı arasındaki farkın karesi artı on üç ile A arasındaki farkın karesi. Bu kareler toplamının karekökü eşittir iki nokta arasındaki uzaklık, yani yirmi beş olacak. Şimdi dokuz eksi eksi altı, dokuz artı altıdan on beş, on beşin karesinden iki yüz yirmi beş artı on üç eksi A'nın karesi olacak. Bu da eşittir. E, iki tarafın bu arada karesini almış olalım. Şu karekökü yok edersek yirmi beşin karesinden altı yüz yirmi beş olur. iki yüz yirmi beşi sağ tarafa atar altı yüz yirmi beşten çıkarırsak dört yüz yapar. on üç eksi A'nın karesi dört yüze eşit. Karesi dört yüz olan sayı yirmi veya eksi yirmi. Şimdi içerinin yirmi olması için A'nın yerine eksi yedi yazabiliriz. İçerinin eksi yirmi olması için de A'nın yerine eksi yirmi olmasını istiyorum. O yüzden otuz üç yazarsam on üç eksi otuz üçten eksi yirmi olur. Şimdi A'nın alabileceği değerler eksi yedi ve artı otuz üç. Bizden bu değerlerin toplamı istenmiş. otuz üç ile eksi yediyi topladığımızda doğru cevap yirmi altı olarak bulunur. Yani B şıkkı aradığımız cevap olacak. Bu dokuzuncu soru tipindeki sorularda arkadaşlar daha pratik olmak gerekirse şöyle bir çözüm de yapabilirsiniz. İkinci bir yol olarak bunu söylemiş olalım. Şimdi dik üçgen çiz-, dik üçgen çizmiş olalım. Bu dik üçgenin arkadaşlar apsis değerlerinin farkı e, dik üçgenimizin yatay dik kenarını vermiş olacak. Bakın dokuz ile eksi altı arasındaki fark on beş birim. O zaman dik üçgenimizin yatay dik kenarı on beş birim olur. Ordinatlar içinde on üç ve A. Bu on üç ile A arasındaki fark da dik üçgenin diğer dik kenarını, dikeydeki dik kenarını vermiş olacak. E, A B arasındaki uzaklıksa dik üçgenimizin hipotenüsü olur. E şimdi dik kenarlardan biri on beş, hipotenüs yirmi beş ise bu on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni demektir. O zaman diğer dik kenarın yirmi olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi on üç eksi A'nın yirmi olması için buradaki dik, dik kenarımızın tabi uzunluk söz konusu olduğundan bunun negatif çıkmasında bir sakınca yok. Çünkü e, karesini alacağımız için aslında pozitife dönüşmüş olacak. Normalde uzunluk negatif olamaz ama iki nokta arası uzaklıktan dolayı kare aldığımız için her türlü pozitife dönüşecek. Dolayısıyla bunun yirmi olması için e, ya eksi yirmi ya artı yirmi olması lazım. Eksi yirmi olması için A'ya otuz üç, artı yirmi olması için de A'nın yerine eksi yedi verilir. Bu iki değerin toplamının yine buradan yirmi altı olduğunu buluruz. Doğru cevap B şıkkı olacak.
onuncu soruda A ve B noktaları verilmiş. Bu noktalar arasındaki uzaklık aşağıdakilerden hangisine daima eşittir? Arkadaşlar apsislere baktığımızda biri iki A, diğeri iki A artı üç. Şimdi iki A artı üçten iki A'yı çıkardığımız zaman ve bunun karesini de alacağız. Eksiyi dağıttığımızda iki A'lar gider ve buradan üç kalır. üçün karesi dokuz artı. Ordinatlara bakalım. Biri B, diğeri B eksi dört. E, B ile B eksi dört arasındaki farkı alıp karesini hesaplarsak, eksiyi parantez içine dağıtırsam burası dört olur. Karesi on altı. E, toplamın karekökünü al-, alırsak da yirmi beşin karekökünden aradığımız cevap beş olur. Doğru cevap E şıkkı olacak. on birinci soruda analitik düzlemde köşeleri K L M noktaları olan K L M üçgeninin ağırlık merkezi üçe eksi bir noktasıdır. A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir üçgenin köşe koordinatlarını biliyorsanız eğer ağırlık merkezini bulurken bunların apsislerini toplayın ve üçe bölün. Bu size ağırlık merkezinin apsisini verir. Aynı şekilde ordinatlar toplamını üçe böldüğünüzde de ağırlık merkezinin ordinatını bulursunuz. üç, dört ve B bu değerleri toplayıp üçe böldüğümüzde ordinat eksi bir verildiği için eksi bir eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi, eksi iki ile altının toplamı dört artı a eşittir dokuz olur. Buradan a değerini beş olarak buluruz. Diğer taraftan yedi artı b bölü üç vardı. üçü içler dışlardan diğer tarafa attık. Eksi üç. Buradan b değeri eksi on olur. Sorunun bizden istediği a ve b toplamı beş ile eksi onu topladığımızda cevap eksi beş olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.